Bes, bes, bes Allianz'tır. Bes, bes, bes Allianz.
Arkadaşlar Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Doktor Burak Köseoğlu ile beraber karşınızdayız. Burak'cığım önce söyleyeyim, papyonun çok yakışmış, çok hoş, gayet güzel.
Vallahi teş- teşekkür ederim. Bak bu sıcakta senin için papyon taktım.
Harikasın. Bak bu gerçekten bize de verdiğin değerin göstergesi. Ben de arada böyle papyon takıyorum artık. Arada ben de takayım, değişik olsun. Şimdi tabii ki Moody's'in not artırımı, herkes bir beklerken iki geldi. Bu arada ben iki diyenlerdendim. Bunun borsa yetkileri, piyasa yetkileri tam da yeterli olmadı. Yeni hikayeler lazım. Ne diyorsun gelişmelerle ilgili?
Valla seninle konuşuyorduk zaten bu e, Moody's'in bir puan mı iki puan mı olacak? Evet, sen iki diyordun, ben bir diyordum. iki puan yaptı gerçekten, iki puan yukarı doğru çıktık ama piyasanın beklentisi kadar piyasalar üzerinde olumlu etkisini göremedik maalesef. Borsada küçük bir yukarı doğru salınım olup arkadan kar satışları aldık. Böyle koşu koşu on iki bin lira, on iki bin beş yüz lira falan gidecek gerçekten yeni bir hikaye etrafta gözükmüyor. Yeni bir hikaye ne olabilir, ne olabilir? Şu anda bence çok da fazla böyle yeni bir hikaye yok. Yurt dışı sanki bizim iç piyasalardaki haberlerden daha enteresan son birkaç gündür insanlara.
Peki bu arada yani yeni not artırımları gelebilir hani önümüzdeki aylarda. Bunun da pozitif gelmesini bekliyoruz. Özellikle Fed'in faiz indiriminden sonra sıcak paranın yeniden Amerika'nın dışına geleceği ve burada da da faizler hala çünkü oraya göre bizde yüksek. Bize gelme ihtimali de çok yüksek görünüyor. Ne dersin?
Valla faiz indiriminde ben Fed'in hala çok hızlı bir faiz indirimine gireceğini beklemiyorum açıkçası. Muhtemelen sonbaharda bir yirmi beş baz puanlık indirim yapacak. Tekrar bir beklemeye çekilecek. Muhtemelen Kasım Aralık toplantısında belki bir yirmi beş daha yapıp sıfır elli ile bu yılı iki bin yirmi dört yılını kapatacak diye düşünüyorum. Görünüşü onu gösteriyor. Böyle muhteşem indirimler, iki puan, iki buçuk puan indirimler, bütün para yurt dışına çıkacak. Hiç olası görmüyorum. Özellikle de seçim öncesinde hiç de olası görmüyorum. Seçimde çok daha değişik karışıklıklar da olabilir. Biden seçimden çekildi, hatırlıyorsun. Onun için ben müthiş böyle bu yıl için indirimler beklemiyorum açıkçası.
Peki Amerikan borsaları nasıl tepki verir?
Ya orada New York Times'ta birkaç gün önce bir yazı yazılmıştı. Borsa uzmanı bir arkadaşın bizim yaşlarda şöyle bir yorumu var. Amerika başta olmak üzere tüm dünyadaki borsaların biraz fazla balonlu haline geldiğini ve iki bin yirmi beşin başlarında büyük bir patlama olacağını, bu patlamanın etkisinin bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından bile kötü olabileceği yönünde, yani bizim meşhur Doktor Kıyamet'ten daha kötü bir yazı kaleme almıştı. Dikkatimi çekti, okudum. Bu kadar kötü düşünmüyorum ama evet, ben de borsa özellikle Amerika'da çok fazla sanki şişmiş gibi gözüküyor. Seçimler oradaki borsanın belirleyicisi olacak bence.
Peki altın ve emtialar bundan olumlu yönde etkilendi. Özellikle altının fiyatında yükselme gördük. Onu nasıl değerlendirirsin?
Altın muhtemelen biliyorsun raporlarda iki bin yirmi dört sonunu iki bin sekiz yüz üç bin bandında ki Deutsche Bank da dahil olmak üzere gayet Böyle kelli felli bankaların raporlarında bu rakamlar telaffuz ediliyor. Bence de altının yukarı doğru şu anda bir potansiyeli var. Muhtemelen iki bin beş yüz, iki bin beş yüzden sonra iki bin yedi yüz gibi bir yerlere doğru yürüyebilir. Ve Amerika seçimlerine kadar bu yürüyecek muhtemelen. Seçimlerden sonra muhtemelen dolar biraz daha güçlenip altın tarafında da bir güçlenme bekleyebiliriz. Ama üç bine gelir mi? Bu konuda biraz tereddütlerim var ama iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüzü ben de bekliyorum gerçekten.
Bir de yatırım araçlarına baktık. Hani bu aralar herkesin tabii borsadan biraz ağzı yandı. Hatta yatay gitmesinden dolayı kısa vade para kazanmak isteyen yatırımcılar için kötü günler bugünler. Ama orta ve uzun vadede ben yine bir tehlike görmüyorum. Eğer sabretmeyi biliyorsak hakikaten ocağa doğru zaten bunun yükseleceğini düşünüyorum.
Ha.
Sen ne dersin?
Ama, ama şöyle bir şey var ya, bak gayrimenkul sektörü durdu. Gayrimenkul sektöründe bir şey yok. Geri geri gidiyoruz fiyatlarda.
Hı hı.
E, borsa tarafı tamam, bir ara bir hızlı çıkış yaptık. on bir binlere geldik. on bin beş yüz, on bir bin iki yüz. E, orada duruyor sayı.
Yine patinaj.
Yukarı aşağı oynuyoruz. E, dolar tarafı zaten baskılanır durumda şu anda. otuz üç onu geçtiği anda kamu bankaları <laughs> satış yapıyor. Tekrar otuz üç sıfır dokuz, otuz iki doksan dokuz falan orada geziyoruz. E, Euro da zaten aynı orantıda. E, altın tarafında bir tek yurt dışındaki gelişmeler dolayısıyla altındaki yukarı yönlü hareket altının gram ve ons fiyatını oynatıyor. Bir tek burada bir şey var ama globalde baktığında borsa tarafında kazanamıyorsun, altında kazanamıyorsun, gayrimenkulde kazanamıyorsun. Mevduat faizi desen zaten elli elli beş bandında. E, enflasyonun resmi açıklamalara göre zaten altmış beşlerde altmışlarda geziyoruz. Orada da bir eksiğimiz var. Hiçbir yerden sanki bu sıralar bir şey kazanılamıyor gibi.
Ama bu arada benim dikkatimi çekti. Mesela bireysel emeklilik fonları birazcık pozitif ayrışıyor. Bu bireysel emeklilik fonlarındaki durum ne? Bu konuyla ilgili hiçbir araştırma yaptın mı?
Şöyle geçenlerde benim de dikkatimi çekti.
Hatta örnek de verebiliriz yani burada.
Tabii tabii. Ben birkaç tane şirkete baktım ama o şirketler arasında bir tanesi veya birkaç tanesi biraz dikkatimi çekti ama mesela Allianz'ın bireysel emeklilik fonları getiri anlamında iki bin yirmi üç yılında çok güzel getiriler sağladığını fark ettim. Bu getirileri de özellikle Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından açıklanan verilere göre baktım. Yani göz kararı veya şirketlerin kendi açıkladığı verilere göre bakmadım ve orada gerçekten mesela Allianz bes fonlarında oldukça yüksek getiriler. Mesela hatta çıkarttım da şurada bir yerlerde vardı. Enteresan bir şekilde mesela B E S'lerin genel tüm sektördeki getirisi yüzde beş yüzlerin üzerinde. Enteresan değil mi? Son beş yıllık getirisi. iki bin yirmi üçten geriye doğru beş yıllık getirisi yüzde beş yüzlerin üzerinde, hatta yüzde beş yüz yirmi altı gibi. Bu da aynı şekilde Emeklilik Gözetim Merkezi tarafından açıklanan rakamlarda. Mesela orada dikkatimi çeken Allianz'ın B E S fonları Emeklilik Gözetim Merkezi verilerine göre gene yüzde beş yüz doksan yedi, altı yüz neredeyse beş yılda. Yani her yıl yüzde yüz yirmi neredeyse ortalama gelir getiriyor. Çok enteresan, sen vakit bulabiliyor musun borsa takip etmeye, işte döviz takip etmeye? Ya böyle bir vaktimiz olmuyor genelde.
Yani aslında bu fonların en büyük avantajı da Yani sizin yerinize profesyonel bir danışmanınızın bunu yapıyor olması ve sizin her dakika çünkü bunu takip etme şansınız yok. Yani işiniz var, gücünüz var. Yani şimdi elinizde telefon sürekli böyle bakamazsınız ki.
Yo, mümkün değil. Düşünsene, eskiden altın günleri vardı, hani annemizin altın günleri muhabbeti. Kadınlar gelirdi, kekler, börekler, poğaçalar bilmem ne.
<laughs>
Herkes bir altın verir, altın toplanır. Şimdi de hala devam ediyor galiba o tip altın günleri vesaireler.
Bayağı azaldı.
Evet, eski altın fiyatlarını düşünürsek tabii, ama insanların bir şekilde avantajlı bir tasarruf aracı bulması gerekiyor Türkiye'de. Aslında bu çok büyük kitleler için bireysel emeklilik sistemi ve bunun araçları ciddi getiriler sağlayabilecekleri profesyonel bir alan olarak bana gözükmeye başladı. Çaba sarf etmiyorsun. İstersen profesyonel uzmanlar tarafından yönetilen bu fonlarda ciddi getiriler elde etme şansın var. Devletin esas burada bence <laughs> altı çizilmesi gereken en önemli şey, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir süreden beri ciddi bir avantaj sağlıyor. Yatırmış olduğun bedelin üzerine ciddi bir devlet katkısı var ve bu devlet katkısı sen bu sistemden çıkmadığın sürece belli süreleri doldurduğun zaman sana getiri olarak geriye dönme imkanı getiriyor. Türkiye'de aslında bireysel emeklilik sistemi böyle çok da eskilere giden bir tarihçesi yok. Ona da baktım. yirmi yedi Ekim iki bin üçte ilk defa bireysel emeklilik planı Türkiye'de kabul edilmiş bir şekilde ve onunla başlamış. Yani çok da böyle anormal bir zaman geçmemiş. yirmi bir yıl geçmiş aradan. İşte on bir yıllık resmi emeklilik süresi içinde de birçok on binlerce de emekli olan sistemin üyesi varmış. Hala devam edenler de var. Bizim de vardı. Biz de zamanımızı doldurduk, çıktık. Ama hala da devam etmek isteyip devam edenler de varmış. Dolayısıyla bence güzel bir sistem. Yani dikkat edilmesi, takip edilmesi gereken bir sistem.
Peki bireysel emeklilik fonlarından bahsettin. Hatta e, Allianz'dan ha- haber verdin bize. Onu araştırmışsın. Peki getiri olarak baktığın zaman durum ne? Manzara nasıl?
Burada gerçekten Türkiye'deki yatırımcıları, bireysel, bireysel yatırımcıları çok ciddi ilgilendirecek birkaç tane konu var. Birincisi, Allianz özelinde tabii söylüyorum. iki bin yirmi üç yılı ağırlıklı fon ortalamalarına göre bakıldığı zaman getiride birinci oluyor iki bin yirmi üçte ama yetmiyor. Son on yılın sektör ortalamalarına baktığımız zaman da hep sektör ortalamalarının üzerinde bir fon getirisi var Allianz fonlarının, bireysel emeklilik fonlarının, ama burada bütün özellik bence e, bireysel emeklilik sistemindeki tüm emeklilik yatırım fonlarına ait finansal hesapları ve getiri hesaplarını aslında e, sistem üzerindeki emeklilik gözetim merkezi tarafından kontrol edilip bu verilerin resmi olarak açıklanması. Yani son derece şeffaf, bütün veriler son derece şeffaf olarak görülebiliyor. Detaylı bilgiler için de hatta allianz nokta com nokta t r'a girerek bütün bu verileri görebilir yatırımcılar ve kararlarını bundan sonra verebilir. Tabii bununla birlikte mesela bu emeklilik fonlarında E, belli sayıda her yıl değişiklik yapabiliyorsunuz seçtiğiniz fonda. Şimdi birden sen söyleyince aklıma o geldi. Orada aslında Allianz'ın sunduğu bir takım değişik özellikler de var. Onlar da dikkatimi çekti. Bir kere application'ı telefonlardan kullanması çok son derece kolay ve application'ı açtığınızda birkaç sayfa içinde ne kadar getiriniz olduğu, ne kadar devlet katkısı aldığınız, ne kadar bugüne kadar birikim yaptığınızı birkaç sayfada özet olarak minicik görebiliyorsunuz. Kadınlar, çalışanlar, çalışmayanlar, emekliler, herkes rahatlıkla bunu görebilir, gençler. Tıkırt diye herkes bunu görür. Ne kadar kazandım, ne kadar devletten katkı aldım, ne kadar getiri aldım, her şeyi şeffaf olarak görebilirler. Bu hoşuma gitti ben. Bunu söyleyeyim. Aynı şekilde de bunun internet uygulamaları konusunda da allianz nokta com nokta t r'dan girip son derece rahatlıkla takip edebileceklerini ben düşünüyorum.
Tabii Allianz özelinde konuşuyoruz madem. Peki bununla ilgili bize verebileceğim böyle çok somut bir veri var mı?
Vallahi şöyle Sami'cim, orada da böyle ara ara değişik şeyler yakalamaya çalıştım. Dikkatimi çeken bir şey de A Z H hisse senedi fonu özelinde, emeklilik fonlarında son beş yılda Borsa İstanbul'da ortalama on katı bir getiri sağlanmış hisse senedi bazında. Ama Allianz hisse senedi fonları neredeyse yirmi kata yakın bir getiri sağlamış. Çok güzel getiriler bunlar gerçekten. Hani ben borsa takip edemiyorum, sen borsa takip edemiyorsun. İşte çalışan bir kadın borsa takip edemiyor ya da genç üniversitede okuyor, borsa takip edemiyor ama borsaya ilgi duyuyor ve buraya yatırım yapıyor. Çok ciddi bir getiri. Bir de Sami'cim burada enteresan bir şey daha var. bes fonlarında, bütün bes fonlarında altından dövize, yerli ve yabancı hisse senetlerine kadar birçok şeye yatırım yapabiliyorsun. Bunu zaten biliyoruz. Ama Allianz'da birkaç tane sanki dikkat çekici şey daha var gibi geldi bana. Özellikle sürdürülebilirlik konusunda tarımdan gıdaya, globalde yükselen yeni trendler konusunda da gayet güzel yatırım imkanları oluyor. Yükselen değerlere buradan yatırım yapabiliyorsun. Bundan beş sene sonra, on sene sonra çok farklı alanlarda getiriler elde edebilirsin.
Peki sevgili Burak, diyelim ki onuncu sene gelmeden altıncı yılda ya da yedinci yılda benim işte para ihtiyacım oldu. Yani evde de eskiden altın biriktirdik ama şimdi onu biriktirecek paramız da yok. Çünkü altın da çok kolay satın alınabilen bir emtia değil artık. Yani ciddi tasarrufunuz da olması lazım onu almak için. Hani satalım da alalım demek biraz zorlaşacak. Ama burada nasıl bir esneklik ya da var mı esneklik diye sorayım.
Var tabii. Aralarda durdurabiliyorsun, yükseltebiliyorsun yatırdığın miktarı.
Yani aslında yatırımlarımıza kısa bir ihtiyaç molası verebiliyoruz burada.
Evet, burada herhangi bir kaybın olmuyor. Önemli olan oradaki on bir yılı tamamlama. on bir yılı geçene kadar arada bazen küçük toplar yapabiliyorsun, esler verebiliyorsun.
Esnemeler olabilir.
Bence güzel. Bu da insanlar için güzel avantajlar yaratabilir. Kısaca şöyle ya, aslında ya ben bu işlerle uğraşamıyorum. Ayda da işte beş yüz lira, bin lira kenara para atacağım. Bu kadarlık bir bütçem var. Tamam, bin liranı sen at ama bunu Allianz'da değerlendirebilirsin mesela. Her şirkette değerlendirebilirsin. Bir sürü e, avantaj var. Ama getir buraya paranı at, buradan tıkır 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 biriktirmeye başla. Sonra bir bakacaksın.
Zaten sistemdeki karlı şirketleri de görmek kolay. Onu bir veri ekranından da takip edebilirler.
Aynen bütün, bütün sistemdeki verilerin hepsini biraz önce de söylediğim gibi sistem üzerinden görme şansım var. Hatta Emeklilik Gözetim Merkezi verileri olarak bunlar var. Daha detaylı bilgiler için de Allianz nokta com nokta tr'ye girip öz, Allianz özelinde de getirileri görebiliyorsun. Her şey çok şeffaf bence ve devletin bu konuda son derece güzel bir denetim mekanizması var. Birçok finansal yapıdan daha güvenli geldi bana. Bankaları bunun dışında tutarak ufak ufak her ay kendine maaş bağla. Normal maaşına ilave bir gelir olsun. Hani devlet emekli maaşı az veriyor diye yakınıyor ya insanlarımız. O zaman böyle bir sistem yoktu. Keşke o zaman da olsaymış.
Ek bir gelir olacak en azından böyle bir durumda. İlerisiyle yapılan, yapılan önemli bir yatırım. Doktor Burak Köseoğlu, çok teşekkür ediyorum. Biraz farklılık olsun istedik bugün sevgili arkadaşlar. Hani hep böyle klasik yatırım araçları var ama bir de böyle yatırım fonları ve özellikle bireysel emeklilik fonlarından da size bir örnekle bugün bir bilgi vermek istedik. Burak Bey'e de çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden dolayı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve kapanışı Burak sen yap.
Herkese iyi yatırımlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Şen kalın, hoş kalın, sağlıklı olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bes, bes, bes Allianz'dır bes, bes, bes Allianz.